Takipçileri gönderdikten hemen sonra arkadaşlar Instagram hesabımıza girdik ve gördüğünüz gibi bedava bir şekilde takipçilerimiz gelmiş. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendinize goldtakip nokta com sitesi aslında arkadaşlar Instagram'da bedava bir şekilde nasıl takipçinizi arttırabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dostlarım bu site sayesinde bedava bir şekilde takipçi, beğeni, yorum, izlenme, kaydetme, görüntülenme bunların hepsini bedava bir şekilde arkadaşlar arttırabiliyoruz. Kendimize gönderebiliyoruz bedava bir şekilde. Şimdi dostlarım sizlere direkt bu sitenin linkini açıklama kısmına verdim, tıklıyorsunuz. Siz de direkt arkadaşlar site atıyor. Site attıktan sonra arkadaşlar bizleri direkt arkadaşlar sitenin ana sayfasına attık. Gördüğünüz gibi dostlarım. Bu sitede arkadaşlar bakın ayda yüz bin takipçi kazanabiliyorsunuz. E, krediler arkadaşlar iki saatte bir yenileniyor yani. Her dakika yüz kişi seni takip edecek. Milyonlarca Instagram online takipçi hilesi dostlarım. Her neyse. Şimdi dostlarım buraya bir tane fake hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Gidip hemen kendinize Instagram'dan bir tane fake hesap açıyorsunuz. Açtığınız fake hesabı arkadaşlar profil resmi de koyuyorsunuz ki bedava bir şekilde arkadaşlar sorunsuz bir şekilde takipçimizi arttırabilelim. Şimdi açtığınız fake hesabı arkadaşlar giriş yapacağız. Hemen yukarıda mavi giriş var, tıklıyorsunuz. Giriş ekranı açılacaktır dostlarım. Açıldıktan hemen sonra dostlarım buraya açtığımız fake hesabın e, kullanıcı adını ve şifresini yazıyoruz. Ben de yazıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığım fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazdıktan sonra buradan giriş yapa tıklıyorum ve giriş yapmasını bekliyorum. Dostlarım gördüğünüz gibi direkt giriş yaptı. Giriş yaptıktan sonra bizleri ana sayfası karşılıyor dostlarım. Bakın burada kendimize yetmiş takipçi gönderebiliyoruz. iki saatte bir. yetmiş takipçi gönderebiliyoruz. üç yüz elli takipçi gönderebiliyoruz. otuz beş yorum, yedi yüz e, story görüntülenme, üç bin beş yüz izlenme, kaydetme, video izlenme gönderebiliyoruz arkadaşlar ve tamamen bedava bir şekilde, yani bir kuruş bile vermiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan üç yüz elliye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra buraya takipçi göndereceğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Ben altı lazy game altı yazdım ve kullanıcıya tıklıyorum. Hesabınız arkadaşlar açıkta olsun. Herkese açık olsun ki takipçiler sorunsuz bir şekilde gönderilsin. Şimdi direkt hesabımızı buldu. Hesabımızı bulduktan sonra burada elli var. Bu elliyi siliyoruz. Buraya üç yüz elli yazıyoruz arkadaşlar. üç yüz elli yazdık. Evet, aynen. Sonra buradan gönderim başlat'a tıklıyoruz ve gönderiliyor arkadaşlar. Şu an takipçimiz arkadaşlar yüz yirmi saniye içerisinde yani gönderilecektir. Sorunsuz bir şekilde bedava bir şekilde arkadaşlar. Siz de bunu çok güzel bir şekilde dostlarım kullanabiliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar ben hemen burayı hızlandırıp geliyorum. Dostlarım gördüğünüz gibi gönderim tamamlandı ve üç yüz elli takipçimize sorunsuz bir şekilde gönderildi. Siz de bu siteyi arkadaşlar kullanıp bedava bir şekilde takipçinizi artırabilirsiniz. Bir kuruş bile vermeden yani takipçi hilesi yapabilirsiniz. Bu siteyi arkadaşlar dostlarınıza, tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza, kankalarınıza, yani tanıdığınız herkese arkadaşlar gösterebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Herkes bedava bir şekilde takipçi hilesi yapabilirler bu site sayesinde arkadaşlar. goldtakip nokta com. Her neyse dostlarım benim ilişkine bu kadar da zaten e, videonun başında da e, koymuştum yani takipçimizin nasıl arttırıldığını. E, destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.